Evet arkadaşlar, şimdi fan yüksek çalışan, e, yüksek sesle çalışan fan, çok ısınan fan veya çok çalışan e, C P U işlemci sorununu nasıl çözebileceğimizi göreceğiz. Öncelikle bazı şartlar sıraladım. E, videonun tanımında da bulabileceğiniz gibi. E, bunlar varsa özellikle bu işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle bütün uygulamalarınızı kapatmanız gerekiyor bunu yapmadan önce. Yani Google Chrome gibi, e, vesaire uygulamalarınızı kapatırsanız daha sağlıklı bir işlem yaparız. E, şimdi şu anda bende açık ama şu anda göstereceğim aşamada pek bir sorun olacağını sanmıyorum. Öncelikle Kontrol, Alt ve Delete tuşlarına bastıktan sonra, e, görev yöneticisini açıyorsunuz Windows on veya sekizde. E, ondan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada gördüğünüz gibi hizmet ana bilgisayarı diyor. E, genelde soruna bu yol açıyor. Bunun içinde ya bu S V C host diye bildiğimiz aslında klasik olarak, e, şeyin Windows ondaki yeni ismi, e, uygulamaların. Yani bunu doğrudan kapatmak sağ tıklayıp pek uygun bir fikir değil. Çünkü içinde bazı temel uygulamalar var. Onun yerine şuradan, e, menüden ayrıntılara geliyoruz buradaki. Sonra şuradaki koda dikkat edin. Şu P I D. Bu değişir her açılışında bu uygulamanın. E, bu dört yüz dört şu anda. Sonra, e, bu kodu aklımızda tutuyoruz. Hizmetlere geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi hizmetleri sıralayabilirsiniz. E, artan azalan şekilde. Buradan dört yüz dört numaralı hizmeti bulmamız lazım. Görüyorsunuz şu an bunlar. Yani bu S V C host'un içinde çalışanlar bunlar. E, isterseniz bu uygulamaları tek tek deneyebilirsiniz. Ancak genelde ben sorun yaratanı söyleyeyim. Bu, e, Windows onda, e, şu anında iletme bildirimleri hizmeti diye yanlış çevrilen, yani bildirim iletme hizmeti, iletim hizmeti olan uygulama. Bunun üzerine mesela sağ tıklayıp yeniden başlat, yani durdur falan demeyin, yeniden başlat demeniz daha sağlıklı olur. Dediğiniz anda gördüğünüz gibi bu dört yüz dört bir anda kayboluyor. Ee, onun yerine S V C host yeni bir, e, P I D'den açılacak ve burada da, e, yüksek C P U kullanımı böylece gidecek. Önce bir sorun bildirme için böyle bir şey çıkıyor. Ancak, e, bu da zamanla ortadan kalkıyor. Yani bu kalıcı bir çözüm değil ama, e, kısa vadede, e, yani bir süre işi, işinizi görecektir. Buna dair bir güncelleme yapana kadar Windows bu sorunlarımızı çözebilir diye düşünüyorum.